Evet takipçilerimiz, bugün Manyas Atatürk Mahallesi TOKİ konutlarında ikinci etapta B bir yirmi yedide bulunan on bir numaralı dairemizi tanıtacağız. Borcu bitmiş olup tapuya hazırdır dairemiz. Şöyle bir girişimiz var. Kodu göstermeden girelim. Kapımızı açtık. Evet. Evet arkadaşlarımız, şimdi ikinci kata çıkıyoruz. İkinci katta on bir numaralı dairemizi tanıtacağız sizlere. Borcu bitmiş olup dairemizin şöyle açalım. Kullanımı hazır haldedir. Tabi ufak bir temizlik gerektiriyor. Burası hani Alaturka tuvaletimiz, lavabomuz. Burası mutfağımız. Tabi temizlik şart dediğim gibi. Hmm, inşaat halinde kalmış, o pislik kalmış yani, inşaat pisliği. Temizlik şart. Şöyle bir manzarası var. Bu tarafa da doğa manzaralı. Hiç kapanmayacak önü. Önünde park alanı. Süper dağ manzarası. Kesinlikle çok ferah bir hava var. Tabi arzunuz dahilinde balkonu kapatabilirsiniz. Dediğimiz gibi burası şey. Burası evet oturma odamız gayet geniştir. Zaten bunlar seksen beş metrekare. iki artı bir. Burada yani evin her yeri güneş alıyor desek yeri var. Banyo, lavabolar hariç her yeri. Burası banyosu. Tabi arzunuz dahilinde bir duşakabin ister mi? Evet. İsteyebilir. Şöyle. Evet, şu odamız artık yatak odası olarak mı kullanılır? Çocuk odası olarak kullanılır. Ne yapılırsanız sizin inisiyatifinizde. Burası da diğer odamız. Dediğim gibi manzarası çok iyi. Yani güneş almayan odalar, odası yok muhtemelen. Bu kadar dairemizin detaylı bilgi için bizi takip edin. Teşekkür ederiz. İyi günler.